Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Bugün altı Ekim iki bin yirmi beş Pazartesi. Bitcoin dominansı ile alakalı bir video çekme gereği duydum. Bitcoin dominansı şu anda yüzde elli sekiz nokta seksen sekizde, yani sıfır iki yüz otuz altı olan destek bölgesinin bir tık altında, elli dokuz altmış bir sıfır iki yüz otuz altıdan geçiyor. Benim öngörüm kırk dört kırk beş aralığına kadar zaten Bitcoin dominansının zamanla, tabii ki bir anda değil, öngörüm düşmesi. Burada haftalık trendi Bitcoin kırdı zaten. Daha kısa vadelere şimdi bakacağız, konuşacağız ne durumda diye. Bitcoin dominansının haftalık grafiği bu. Günlüğe geçtiğimizde bir retest olayı vardı. sıfır iki yüz otuz altıya, o da yaklaşık elli dokuz altmış bölgesinden geçiyordu. Şu an çok güzel bir bölgede. Düşen trend, küçük bir minör trend var. Minör trendinde bugün kırılmasını bekliyorum ben aşağı yönlü. Çünkü retestini yaptığını düşünüyorum. Daha düşük saat dilimine baktığımızda dört saatlikte trendi görüyorsunuz zaten. bir, iki, üç, dört. Bu da beşinci temas. Bugün bunun kırılacağını öngörüyorum. bir saatliğe baktığımızda burada bir bobin var. Görüyorsunuz. Bir saatliğe baktığımızda bir de şöyle genel grafiklere bakalım. M A C D veya R S I ne diyor bize? Bir de onlara bakalım. dört saatlikte aslında bu benim günlük, e, grafiğe uyarladığım R S I ve M A C D. Günlükte minör trendin aşağı yönlü kırılacağını bugün veya yarın düşünüyorum açıkçası. dört saatle baktığımda zaten benim göstergelerim günlüğe bakarak sata dönmüş durumda. Şu bölgede elinin altında ve kesişim var. Yani şu, e, yirmi adet dört saatliğin altında kapanışlar geldi. Şimdi elli adet dört saatliğin altında kapanış da geldi şu an itibariyle. Ben buradaki minör trendin kırılacağını düşünüyorum. Kırıldıktan sonraki destek bölgesi zaten yaklaşık elli sekiz altmış altı bölgeleri. Buradan da minör trendin küçük bir testini yapıp tekrar aşağı yönlü trendin devam etmesini düşünüyorum. Düşüncelerim bu yönde.